Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün oyun videosu çekmeye çalışacağım. İnternetten baktım, yani şöyle böyle oluyor. Şurada kamera. Şöyle böyle oluyor dedi. Yaptım, bir uygulama yükle dedi. Yaptım. Yukarıdan kamera açtım. Ve çalıştım. Şimdi Brawl Stars oynayacağız. Evet. Odamdayım şu an. Çok dağınık şurası, bakın. Şöyle göstereyim. Bayağı dağınık. Biraz çektim işte, orada video çekeyim. Annem de içeride film izliyor, o yüzden bayağı ses gelecek. Evet, tik karakterimiz. Ben şu anda bu yolda, yani güncelleme vardı. Güncelleme için Roblox'u sildim. Vallahi deli edecek bu oyun beni. Yarın babama gideceğim. Babama gidince göstereceğim. Bakalım bir tablette nasıl oynuyor. Bu var değiştirilerde. Bunlar var, ben Frank'i seçtim. Ya şu an Frank'teyiz. Nereden çıkacağız gı? Şuradan. Tamamdır. Şundan karakterlerime bakalım. Şöyle 19 tane karakterim var. En yüksek seviyeli şu Gale'la Bo. Bir de 8 bit. En yüksek onlar. Şimdi ben 8 bit alacağım. Ve temizliği açtım. Evet, oyuna giriyoruz. Heyecanlıyım. İlk defa oyun videom bu. İlk. Sonradan Roblox'ta çekeceğim yükleyebilirsem. Yükleyemezsem bir de Stilt Master diye bir tane oyunum var. Ninja oyunu, internetsiz. Onu bir de oynayacağım yakınlarda. İnternet biraz kötü çekiyor. Yani arada bir donabilir. Ya 8 bit almasaydım keşke. Konaya tuhaf var. Geber. Abo. Denemek. Dedim ama. Ay. Ne yapıyorsun be sen? Deli. Afe. Konaya tuhaf. Ben bunu oynarken baya böyle deli gibi oluyorum. Takım yok edildi. Nasıl yani? Herkes yok edildi. 4 puan kaldı. Bakın ben öldürdüm Kerem. Haydi. Ay. Bismillah. Ay geber. Ölmedi bu. Uf, patlattı benim makinemi. Ay özellik attı. Şuradaki bombayı alayım ben. Aa, bütün bombaları şey yapmış. Evet, son bir. Öldürün gı şunlardan birini. O ne gı?
Benim şu an hedefim 3000 kupa yapmak. Şu anda 2700'lerdeyim. Bayağı daha var. Evet, şu anda neyse devam diyelim. Evet, yıldız oyuncu olmuşum be. Evet, bu 11 8 kupa daha aldık. Ben tekrar basmayacağım. Bakın 270 2726'dayım. Şöyle devam edecek. 3000 burada, 920 alacağım ve Frank'i açacağım. Frank bayağı iyi gibi. Ondan sonra da buradan da Mortis açmayı düşünüyorum. Burada da Mortis açacağım. Burada da Dynamike. Bir de şöyle ay görevlere girelim. Evet, görevlere de bakalım bir. 10 kez tekrar oynaya bas. Tam basarız. Karakterlerle bir şey var mı? El Primo. Tamam, El Primo'yu seçelim. Bir daha görevlere. Güncelleme yalnız bayağı iyi bir güncelleme olmuş. 5 savaş kazan, o zaman elmas kapmacayı seçelim. Şurada böyle Star Yol diye bir şey var. Şu yıldızlardan çözüyor. İçinden karakter çıkma şansı var. Çıkmazsa da güçlendirme çıkıyor. Evet, yine oyuna girelim. Bayağı beklettim biz. Şu anda ben böyle deniyorum ama yani yükleyebileceğim mi videoyu hiç haberim yok yani yapabileceğim mi? Şu anda çekiyorum ama. Hadi inşallah. Hop bismillah. Selamun aleyküm. Ben niye bu kadar hızlı yürüdüm be? Ay. Rocking. King. King of the here. King. Anam. Hayır. Öldürdüm be onu. Büyüdüm bebe bebe bebe. Of, tam yerine atladım. Hiç bilmeden attım. Öyle. Abi dur. Çok kötü. Ah, öldüm ben. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Hop. Bombarda.
Ay, öldük be. Hadi o tiki öldür. 7 tane var. Ay öldü. Salak lan bu. Bom bom bom. Yani şu an benim izleyicilerime sesleniyorum. Ben 4. sınıfa geçmek üzereyim. Yani yaz tatilindeyiz şu an. 4. sınıfta Deliha 2 gösterimiz olacak. Ay, bombaları görmemek çok gıcık. Az sonra ben de boyu seçeceğim ve bomba atarak herkese alacağım. Salak, bütün elmasları bana ver salak. Gel gı buraya gel. Gel gı. El Maradona. Rahmet eylesin Maradona. Hayır. Alacak şimdi. Ya geri sayımı açtı. O elmaslar kimdeyse o yeniyor belli. Ananın. Ananın nikahı. Kaybettik be. El Primo ile ben savaşamıyorum. Kupa düştü ya. Kaybetmek gıcıklık lan. 3000 yapmaya çalışıyorum. Ondan sonra yani bu hafta içinde 4000 yapmaya çalışacağım. Bugün de şey boyayalım. Bugün 3000 yapmaya çalışıyorum. Sonra bu hafta da 4000 yapmaya çalışacağım. Bu ne be? Şurada. Bir şey yapmış. Elim kameraya geliyor hep böyle, beni göremiyorum. Çünkü karakteri böyle buradan hareket ettirmem gerekiyor. Şak şak şak. Öyle bomba. Allah belle geldi. Ben ya 4000 kupa yaparsam 500 kredi mücevher mi ne veriyor? Adlarını karıştırmıyorum ben ama. Bir şey veriyor işte. Ondan sonra verdiği zaman da 500 alabileceğim. Konel tarafı alacağım. Konel taraftan sonra Lou'yu alacağım. İlk ama Konel. Ya Konel ya Lou ya da şey neydi ya şu karakterin? Lou ya da As. As'ı Hasan olsun bari. Aa ben El Primo sanıyorum hep kendim ya. Genellikle El Primo oynuyorum ama bu oyunda El Primo çok yok. Elmas kapmaca değil mi bu?
GB. Ya. 7 tane onda onu öldürürsek kazandık. Öldü. Bitti. Ya öf. Ben Eksi yedik ya. Ben kazanamayacağım bunu. Elmas kapmacı yerine başka bir şey seçeyim. Ne var? Ödül avı var. Craft var. Ödül avı olsun. Benim almak istediğim karakteri de şuradan göstereyim. Sprout. Çocukluğumdan beri bu karakter, yani Brawl Stars'ı bilmiyordum ama Brawl Stars oyununu bilmiyordum. Bu karakteri biliyordum ama. Brawl Stars olmadığını bilmiyordum. Öyle bir oyun karakteri olduğunu biliyordum. Karakter değiştireceğim. Her tur başka birisiyle. Şimdi Tiki alacağım, evet. Tiki oynarım. Bayağı iyi ama ödül avında oynayamıyorum. Şeyde iyi, temizleme. Temizleme de güncelleme ile gelen bir oyun. Of, gümüş Edgar var adamda lan. G bomba. Havadan bir tane bomba atıyor. Bölünüyor, 3 oluyor. Of, oraya bomba ayarladım. Oraya giren geberdi. Geberin G. Hemen elmas kapmacaydı değil mi? Adam öldü. Edgar gelme. Geber. Ya öldür şunu Surge ya. Of. Allah'ıma şükür Surge. Ben de Surge var. Ben hiç Surge oynamıyorum. Bakın ben şimdi şöyle bir aptallık yaptım. Kendi tabletimde Gale aldım. Annemin telefonunda Surge aldım. Annemin telefonunda Surge güzel geldi. Sonra dedim ki ben tablette de Surge alayım. Tablette Surge kaybettik bu arada. Ben de Surge ve Gale, annemde de Gale ve Surge. Öyle olsun dedik. Yani ben Surge'ü aldım, annem hala Gale alamadı. Anne dedim annemin telefonundan da oynuyor yani, annem oynamıyor. Of, 3 tane görev varmış Poco'da. Poco ile en güzel oynadığım şey savaş.
İnşallah bunu yükleyebilirim ya. Of, o kadar konuşuyorum, emek veriyorum. Kaç oyun oynuyorum. Şu ana kadar hep kaybettim. Bir tane maç kazanamadım ya. Kupa kazanacağımı kupa eksi düşüyorum. Tank. En sevmediğim karakterlerden biri yalnız Poco. Görev var diye aldım sırf. Kaybedeceğiz yani görev yapayım derken. Lan ben bunun özel gücünü niye onlara bastım? Bak şu arkadaşa bassaydım mesela. Of, çok kötü patlattı. Colette. Cingene var. Cingene, Mario. Of, öldürdüm. Ben ölmedim hala. Of, çok fena bir özel yetenek attım. Gram. Gram gram yalnız. Bunu fark ettim. Gram. Lan ben niye onunla sıkıyorum hep? 15 şarjı kalmış ya. You're best. You are the best. Uf, kaybettik. Kaybetmedik yani, öldük. Diğer karakter nerede? Gı bizim. Uf, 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 uf. Uf, patladı neyse. Hadi be hadi. Ne umudum Bo'da. Bo'ya şöyle bir can basalım abi. Oh, sanki bana can basıldı. Oh. Oh oh. Oh oh oh. Dynamike şurada. Şurada bir Dynamike. Ama Dynamike varmış. Yine var burada bir Dynamike. Dynamike aradığım destek. Dynamike aradığım. Ya üf, atamadım topu tabii şu adama yapacağım. Şu adama şu. Şöyle ikinize basaydım. Ya internet donuyor. Kaybedeceğiz. Kazandılar. Allah kahretsin. Çok dondu çünkü ya. Eksi ye yani kupamız düşecek. Çok fena düşecek. Tamam, büyük savaşı başlatayım mı şu an? Boyu aldım. Şuradan hesaplaşma çift dedim. Girdim. Hadi şimdi kupa kasma sırası.
Dem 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 dem.
I am guided by the spirits.
Yeni güncelleme benim bayağı hoşuma gitti. Yani şu güncellemede şimdi belki oynamayanlar vardı, güncellemeyi bilmeyenler vardı ama. Yani yeni güncelleme benim bayağı hoşuma gitti. Yani kutular gelecek diyorlardı, gelmedi. O yüzden biraz sinir oldum. Ama onun yerine yıldızlar geldi. Yıldızlar yani kutuların yerini tutmuyor. Kutuların gönlü bizde bir başkaydı tabii ama. Kutular gelseydi bu oyunu her gün yani tuvalete gitmeden oynayacaktım. Tuvalette bile bununla oynayacaktım ama kutular çok iyi bir şeydi yani. Şurada bir... Ama bul kaçıyor. Takım arkadaşı gelene kadarlık kaçtı. Gel lan g g g g g. G G. Takım arkadaşı geldi, kaçın. Arkaya sıka sıka kaçacağız.
Only a change of worlds.
Sonradan ben buradan hadi. Oh öldü. Ana dur. Ha, arkadan yeni gördüm. Kaç Ems. Zems. Öldük. Neyse ikinci olduk. Ben yine iyi. Her oyun başladığında ben böyle <laughs> deliriyorum her video.
We must fight for peace.
Ay. Benim için böyle bir heyecan dolu. Ankara'ya gitmeyi düşünüyoruz inşallah. Şu yanda şu. Şu tabii siz görün, alttaki taş adam Lu.
I am guided by the spirits.
I am guided. El Barodona. Geberin abo abo git gel defol. Gel bak defol.
The spirits are calling my name.
Öldük de 5. olduk ya. Salak gibi ben de gidip onu saldım. Kaçmam lazımdı. Bu 8 bit ölecekti.
Live strong as the mountains.
Ben kaçıracaktım. Ya çok fazla yenilgiye uğruyorum. Niye video uğursuzluk mu getirdi bana acaba? Audit kaldı. Ne diyorum ben ya? Yani güncellemeyle şimdi kutuların gelmesi gıcık etti biliyorsunuz. Ama şu yani krediler var ya mavi. Frank'i mesela şu an alıyorum. O bayağı hoşuma gitti. O şimdiki güncellemede gelen değil tabii ama önce güncellemeydi ama o bayağı hoşuma gitti. O iyi. Çok iyi. Orada gebermeye çalışıyor. Asit gelecek.
Hep onu hep bak ben şuna gıcık oluyorum. Takım arkadaşım hiç bok yapmaz. Ben bütün karakterleri öldürürüm. Orada mal gibi her yerde saklanır. Bak hesaplaşma gireceğiz. Saklanır. Ben herkesi öldürürüm. Ben kazanırım ama o da kazanmış oluyor. O da birinci olmuş oluyor takım arkadaşım olduğu için. Tamam. Senin takım arkadaşın yok mu? Çok fazla şey. Aa, takım arkadaşı varmış. Buralarda falan var. Şurada bekleyeyim ya. Canım da olsun. Tamam. Bir de ho ho ho. Burada bir yerde ben. Doğdu mesela.